Herkese merhabalar. Google Meet üzerinden anlık toplantı nasıl başlatılır? Bunu açıklayacağım size. İlk olarak Google Meet'i tarayıcımızı açıyoruz. Burada açılan sayfada yeni toplantı kısmını tıklayıp anlık toplantımızı başlatıyoruz. Toplantımız bu şekilde başlıyor. Buna nasıl katılımcı ekleyeceğiz? Hemen katıl kısmını tıklayıp burada katılma bilgilerini kopyalıyoruz. Bu şekilde bir link veriyor. İster katılmasını istediğimiz kişilere bu linki WhatsApp aracılığıyla iletebiliriz ya da e, katılmasını istediğimiz kişilere bu linki mail atabiliriz. Katılımcılar bu linke tıkladığında otomatik olarak sizin toplantınıza katılıyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.